Hiçbir zaman pes etmedim. Etmeyeceğim de. Daha da çok çalışacağım. Daha da madalya getirmek için uğraşacağım.
Ve Busenaz Sürmeneli Olimpiyat şampiyonu.
Türk kadını başaramaz diyenlerin örneği burada yani. Başardım. Çok çalıştım. Yapamaz diyenler şimdi herkes gurur duyuyor. Kadınlarımızı yerlerde sürüklemeye değil, göklerde böyle dalgalandırmaya yönelmemiz lazım. Gerçekten Türk kadını istesin, Türk insanı istesin, her şeyi yapar, her şeyi başarır. Sadece istesin. beş aydır dünle beraber dördüncü kez kendi yatağıma başımı koydum ve öyle uyudum. Ailemi özledim. Gençliğimi yaşayamadım, çocukluğumu yaşayamadım. Çocukluğum, gençliğim hep buralarda geçti yani. Ama değdi mi? Değdi. Gelecek nesillere, ekibime, ülkeme bir idol olduğumu düşünüyorum. Başlangıç olsun, sonu da daha güzel katlanarak gitsin diye düşünüyorum. Pes etmek benim kitabımda yok aslında. <laughs> O yüzden pes etmeyi hiç düşünmedim. Çünkü pes edersem ben olamam, Buse olamazdım. Burada karşınızda da oturamazdım. İki tane operasyon geçirdim olimpiyat sürecinden önce. Bir omuzumdan, bir elimden. Bu elimdeki en yakın bir operasyondu. Paris'te elemeler vardı. yedi ay elim sakattı ama çok doktora gittik. beş altı doktora gittik. Kimse fark edemedi bunu ve çok iyi doktorlara gittik yani. Ankara, Ordu, İstanbul, Trabzon ve kimse fark edemedi. Şans eseri bir doktor bulduk İstanbul'da. Maça gittim hatta. İstanbul'da maç vardı. Dövüşeceğim orada ama elimi hiç vuramıyorum antrenmanlarda. Yani çok acı çekiyorum. Bir de benim acı eşiğim o kadar yüksek ki. Düşünün yedi ay boyunca sakat elle, tendonu kopmuş bir elle dövüşüyorum yani. Maça gitmişim İstanbul'a. Dedim ki Cahit Hoca, hocam dedik bir doktor bulduk Cahit Hoca'yla. Gidelim bir gösterelim. Maçtan bir gün önce yani. Doktora gittik. Doktor dedi ki bu el ameliyatlık dedi. Bunu nasıl görmezler dedi. Yani böyle olmaz dedi. Dövüşemez dedi. Helal olsun dedi. yedi aydır nasıl böyle dövüşüyor dedi. Helal olsun sana. Acı eşiğin de çok yüksekmiş dedi. Gittik. Bir on saat sonra ameliyata girdim. Ameliyat oldum. Ertesi gün koşulara başladım. Bana doktor dedi ki bu elini vurma, istediğin her şeyi yapabilirsin. İki ay boyunca bu elimi vurmadan yapabileceğim bütün antrenmanları yaptım. Tek elle. Tek elle dövüştüm, tek elle torbaya vurdum. Tek elle şınav çektim, tek elle barfiks çektim, koştum. Öteki antrenmanların hepsini yaptım. Yani ben yapabileceğim her şeyin sonuna kadar yaptım. Çok istedim, çok ağladım, tek başıma ağladım ama hiçbir zaman pes etmedim.
Çok sıkıldım, çok bunaldım. Ekibim ama hiçbir zaman beni yalnız bırakmadı. Her zaman destek oldular. Maça gitmeden elimi vurmaya başladım. Tabii eldiven eksikliğimiz vardı ama temel tekniğimiz çok iyi olduğu için iyi toparladım. Maç, çok iyi maçlar yaptım. Olimpiyat kotası aldım. Avrupa kıtasında şampiyon oldum orada da. Daha yakın bir sürede hatta. Daha da iyi gidebilirdik. Çünkü bizim kondisyonumuz, gücümüz, kuvvetimiz çok iyiydi. Olimpiyatlarda da zaten böyle rakipler düşerken biz daha böyle çıkıyorduk. Cahit Hoca her zaman şey der mesela ağladığında, sen ağlayınca hep şampiyon oluyorsun der. Ben her ağladığımda gerçekten her zaman şampiyon oldum. Olimpiyatlara giderken ama çok ağladım. <laughs> Her antrenmana ağladım yani. Orada da ağladım ama şimdi gülüyorum. Çok mutlu ve gururluyum gerçekten. Böyle insanların bana gururla bakışı bana her şeyi unutturuyor. Yani unuttum her şeyi. Sadece videolarda hatırlayabilirim. Bana en güzel anıları yaşatan o madalyanın gururuyla şu an yaşıyorum. Düşünsenize vatanınız yanıyor. Çok üzüldük. Hatta sosyal medyaya bir ara hiç girmedim. Görmek istemedim çünkü herkes ağlıyordu. Moralimiz bozuldu ama dedim kendi kendime dedim ki Buse yani sen yani ülken için ne yapabilirsin şu anda? Yani oraya gidip çalışamazsın dedim. Üzüleme, üzülsen de bir şeye yaramaz. Ne yapabilirsin? Buse sen buradan maçını kazandırıp ülkeni en iyi şekilde temsil edip o bayrağı gönderi çektirip İstiklal Marşı'nı okursan herkes zaten mutlu olur dedim kendi kendime. Yaptım da. İstiklal Marşı'mı okuttum. Herkesi de ağlattım. <laughs> Herkesi ağlattım. <laughs> Ben de ağladım ama herkes mutluluktan ağladı bu sefer. O yüzden çok mutluyum. Bunlar bize gerçekten manevi bir güç olarak geldi. İçimdeki savaşçı Buse'yi daha çok çıkarmama yardımcı oldu. Türkiye'nin birlik olma zamanı. Birlik oluyoruz. Böyle manevi bir şey oldukça, kötü bir şey oldukça ya da çok iyi bir şey oldukça ülkeyle alakalı, ne bileyim şampiyonluk, yangın, gerçekten ülke böyle oluyor. Ülke birbirine kenetleniyor. O yüzden gerçekten Türk insanının bu halini, bu ruhunu, bu kalbini seviyorum. Ülke için, şu bayrak için yapılan her şeye birlik olmayı başarabiliyorlar. Ne mutlu bana ki Türk'üm. Ne olursa olsun bu ülkenin bayrağını taşımaktan gurur duyacağım her zaman, her koşulda. Hayal kurmak da güzel. Hayali yaşamak da güzel. Hayal kurarak yaşadım ben küçüklüğümden beri. Şu an hayallerimi yaşıyorum. Mesela Team Türkiye olarak oradaydık. Hayalin nedir diye bir kısım yazmışlar. Herkes işte yazılar yazıyor. Ben de olimpiyatlardayken şey yazdım oraya. Hayalini yaşamaktaydı Hayalimi yaşıyordum. Şu anda da hala hayalimin böyle güzelliklerini şu an yaşıyorum. Tabii ki bu bir bitecek, bir inişe geçeceğiz. Ama ondan sonra tekrar hayal kuracağım. Hayal kurmadan hiçbir şey olmuyor. Hayallerin peşinden her zaman koştum ve onu aldım. Keşke dememek için çıkıyorum. Kimse bilmiyordur ama o merdivene ilk adımı atarken Allah'ım sen beni utandırma diye çıkıyorum. Hep milletime, Trabzon'uma, ülkeme hayırlı bir evlat olabilmek için o ringe çıktım ve öyle de olduğumu inanıyorum. Dedim ki yani Buse yürüyüşüne, giyimine, tarzına, böyle hareketlerine dikkat etmen lazım. Benim böyle mesela arada fevri çıkışlarım oluyor. Dedim ki böyle şeyler olmaması lazım. Çünkü insanlar sana bakıyor. Çocuklar sana özeniyor. Bunlara dikkat etmen lazım. Yani fevri çıkışların olmaması lazım. Örnek olman lazım. Örnek bir insan, örnek bir sporcu olman lazım dedim. Bu rüya biterse üzülmem. Çünkü yeni bir rüyaya başlarım yani. Yeni rüya başlamak için de bu senin biraz dinlenip tekrar başlaması lazım. Başarabilecek güçte miyiz? Evet, yaşımız daha yirmi iki yirmi üç. En az iki üç olimpiyat daha görebiliriz yani. O yüzden rüya bitsin. Tekrar bir rüya için tekrar uyuruz. Kariyer planlamam bundan sonra efsane olmaya yönelik. Efsaneliğimi sürdürmeye yönelik. İnşallah onu başaracağız diye düşünüyorum. O efsaneleri geçmek, o efsanelerin arasına girmek. Ben de efsane olmak için bir çizgi çizdim kendime. Tabii ki o efsaneler unutulmaz. Ama onların arasına girmek gerçekten büyük bir gurur. İnşallah onların arasına girerim. Adımı böyle altın harflerle yazdırırım onların arasına. Halil Mutlu ve Naim Süleymanoğlu'nun aralarına girip efsaneliğimi devam ettirmek istiyorum. Şimdi ilk baştan ya yapamazsın ya. Bu erkek sporu sen yapamazsın falan. Onlara da buradan selam olsun. <laughs> Madalyamı gösteriyorum onlara. Yapamazsın diyemezsin nere inat daha çok çalıştım. Ama yaptım. Çok çalıştım, çok istedim, çok dua ettim. Allah nasip etti. En basit böyle sokakta yürürken olimpiyatlardan önce bir adam durdurdu bana. Dolmuş şoförü bir abi. Camı açtı. Böyle bir şeyler yapıyor bana. Ben de şöyle arkama döndüm. Bana değil herhalde, baş, arkadaki ne yapıyor diye. Böyle döndüm. Dedi ki ben de senin gibi kızımı boksör yapacağım dedi. Böyle o kadar gururlandım ki. Bak nereden nereye gelmişiz. Kulübe gittim mesela, Trabzonspor ödül töreni vardı. Diyor ki Buse sen şampiyon oldun diyor. Kulübün telefonu susmuyor. Boks okulunuz var mı? Çocuklar gelmek istiyor diyor. Yani bir öncü olduğumuzu, bir idol olduğumuzu düşünüyorum Türkiye'de. Türkiye'nin zaten boksta ilk altın madalyası tarihindeki. Trabzon'a gelmiş ilk altın madalya, ilk olimpiyat madalyası. O yüzden bir öncü olduğumu düşünüyorum. Trabzon zaten bir, bir spor şehri. Sporla yatıp kalkan bir şehir.
Bu madalya çok yakıştı gerçekten. Yani ülkeme çok yakıştı, şehrime yakıştı, kulübüme yakıştı. Yani gerçekten o kadar mutluyum ki anlatamıyorum bile <laughs> yani diyecek hiçbir şeyim yok. Trabzon'u çok seviyorum, halkını özellikle. Mesela beş ayda üç dört gün burada olabildim yani. Ama gerçekten özlüyorum. Trabzon halkını özlüyorum. Trabzon böyle inatçı bir memlekettir. Bir İstanbul'da sorarsınız ki ya şuraya nasıl gidebilirim? O derken şuradan git, şuradan dön, mesela öyle yap falan der. Ama Trabzon'da ya şuraya nasıl gideyim? Ya gel götüreyim ben seni kardeşim der. Böyle bir memlekettir. Hadi atla götüreyim seni diyen bir memlekettir. Ringe çıkmadan önce genelde o gün kendimi böyle sosyal medyadan, aileden ve arkadaşlardan uzak tutarım. Kimseyle iletişim kurmak istemem. Sadece maçıma odaklanmak isterim. Güzel bir maç yemeği yerim. Ondan sonra ise maça giderken Cahit Hoca salona gitmeden önce benimle konuşmuyor. Ama tek motivasyon kaynağım gerçekten Cahit Hoca. Oturuyorum ya mesela şöyle yapıyorum, su istediğimi anlıyor. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Şöyle yapıyorum, işte boynumu istediğimi anlıyor. Mesela otururum, su içmemi istediğini anlar. Böyle onunla çok güzel bir bağlantımız var. Kimseyle bu bağlantıyı kuramam ondan hariç. O olmasa beni dövüştüremezler. Çünkü Buse zor bir insan. Psikolojisiyle dövüşür. O da benim psikolojimi, ruhumu, savaşçı kimliğimi bildiği için, nerede ne yapmam gerektiğini bildiği için o beni dövüştürüyor. Hala kendime gelemedim açıkçası. Yani çok mutluyum, inanılmaz mutluyum. Düşünsenize on üç senedir hayalini kuruyorsunuz. Sabah akşam bu salonda, farklı salonlarda hazırlanıyorsunuz. Sonra şu öyle yapıyorsunuz elinizin avuçlarınızın içinde. Çok mutluyum, çok gururluyum. Ben ağladım orada, herkes benimle ağladı. Milyonlar benimle ağlamış. Kimi görsem ağladım diyor. Yine oraya giderken ben şampiyon olacağım diye gittim. Zaten dünyanın bir numarası olarak gitmiştim oraya. Tabii ki her sporcunun hayali olimpiyatlarda final oynamak, şampiyon olmak. Benim ise sadece final oynamak değil, şampiyon olmaktı. Her şekilde dedim ki oraya için hazırsın, git ve al dedim kendi kendime. Gittim, hazırsın. Yani psikolojik olarak çok önemli. Gününde olmak çok önemli. Yani çok mutluyum. Tabii ki tereddütlerimiz vardı ama dediğim gibi bir şampiyon olarak gittim oraya. Araya dipnot olarak geçiyorum. Bir şey oldu, e, uluslararası basın toplantısı oldu maçlardan sonra, madalya töreninden sonra. Rakipler çok iddialı konuştu. Bir şey söylemem lazım dedim. Ben dedim ki buraya şampiyon olarak geldim, efsane olarak gidiyorum dedim. <laughs> Masadan kalktım gittim. Şu an efsane olarak gözüküyorum. Ama dediğim gibi bu efsaneliği korumak önemli. İnşallah daha güzel başarılar ülkeme getiririm, şehrime getiririm. Bu şehir, bu ülke bunu çok hak ediyor. Önce olabildiysem ne mutlu bana. Bir işe emek vereceksin, çok isteyeceksin, çok dua edeceksin. Ben hepsini yaptım. Başarı da geldi. Yani kaçınılmaz olur. Çok istersen, çok çalışırsan, Her şeyden böyle ödün verirsen, çünkü bu iş, bu yol gerçekten zor bir yoldu benim için. Sporcu için gerçekten çok zor. Dediğim gibi zorlanacaksın. Ben o kürsüye çıkarken neden ağladım biliyor musunuz? Yaptığım antrenmanlar geldi aklıma. O koşulardan sonra böyle yere yatmalarım geldi. Açlıktan geceleri uyanmam geldi aklıma. O madalya kürsüsüne çıkarken yemin ederim bunlar geldi. Bir de Cahit Hoca'yı gördüm karşımda ağlıyordu. Ben orada koptum yani daha çok ağladım. Ama ondan sonra dedim ki ya Buse, madalyayla bir güzel kürsüde resmin olsun, bir gül bakayım dedim. Sildim gözyaşlarımı. Güzel bir resim verdim orada.